Merhabalar, herkese günaydınlar. Cumartesi gününe Ayın Oğlak Burcu'ndaki seyriyle devam ediyoruz ve bugün gün yöneticiliği de Satürn Feliğine ait. Evet, birazcık gün genelinde özellikle Merkür'ün, Güneş'in, Plüton'la oluşturacağı sert atmosfer bizleri etkisi altına alabilir. Ay da Oğlak Burcu'ndayken çok daha fazla görev, sorumluluk bilincimiz ön planda olabilir ve fazlasıyla hayatta bugün zihnimizdeki bastırdığımız takıntılı duygularımızı, manipülatif sözlerimizi ve kıskanç tutumlarımızı ortaya çıkarırsak her türlü ikili ilişkimizde bakın kontrol dışı kopuşlar, kazalar, hatta Uranyen prensipte de göksel kardinale bakarsak duymak istemediğimiz sözleri de duyabileceğimiz kalp kırıklıklarına açık bir zamanı deneyimleyebiliriz. Fazla manipülatif ve takıntılı davranışlarda sağlığımızı etkileyecek şekilde özellikle Ay ve Kiron arasındaki sert atmosferde durumlar ortaya çıkarabilir. Sağlığımız da fazlasıyla etkilenebilir. Bugünlerde en güzeli dengeyi kaçırmamak, birazcık takıntıdan, manipülasyondan uzak durmak bizler için daha doğru olacaktır. Gün genelinde önemli işler ve görüşmeler için değerlendirmek böyle sert bir atmosferde ne kadar doğru olur bilmiyorum. Önemli işler ve görüşmelerde, konuşmalarımızda bugün dengeyi kaçırmamak bizler için çok daha güzel olur. Akşam saatlerinde Ay ve Uranüs arasındaki uyumlu atmosferde de fazlasıyla sürpriz, bizleri olumlu yönde memnun edebilecek gelişmeler.